Merhaba arkadaşlar. Billy Joe Saunders Canelo Alvarez'i yenebilir mi? Billy Joe Saunders Canelo Alvarez'i yenebilmesi için neler yapması gerekir? Canelo Alvarez'e Billy Joe Saunders maçı hangi maçları hatırlatacak? Canelo Alvarez'i Billy Joe Saunders karşısında zorlayacak Billy Joe Saunders'ın en önemli özelliğini bugün biraz bunlar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, özellikle de Billy Joe Saunders'ın Canelo Alvarez'in pür dikkat en önemli maçlarını izleyip ona göre ringe gelmesi gerekiyor. İşin açıkçası dersine çok iyi çalışıp Canelo Alvarez'i çok iyi kopyalayıp ringe gelmesi gerekiyor. Örnek vereyim, feint yaptığında hangi yumruğu vuruyor veya knockout e, yumrukları hangisi, hangi yumruklara daha etkili vuruyor. Örnek vereyim, solunu attığında solunun ardından hangi yumruğu çıkartıyor. Bunları iyi analiz edip iyi çözüp ringe bu şekilde gelmesi gerekiyor. Özellikle de Canelo Alvarez'in karşısında durmaması gerekiyor. Canelo Alvarez'e uymaması gerekiyor. Eğer ki Canelo Alvarez'e ring içerisinde uyar, Canelo Alvarez'in istediği boksu yaparsa Canelo Alvarez çok rahat bir şekilde Billy Joe Saunders'ı geçecektir. Billy Joe Saunders'ın en önemli özelliği de zaten e, hedef olmaması, ayaklarının iyi olması, bellerinin iyi olması, reflekslerin iyi olması. Billy Joe Saunders'ın tek sorunu bazen disiplinsiz, ring içerisinde disiplinsizlik yapabiliyor, ellerini indirebiliyor. Bu yüzden de açık verebiliyor. Canelo Alvarez de bu açıkları affetmeyen bir boksör. Billy Joe Saunders Canelo Alvarez karşısında on iki round boyunca full disiplinli olması gerekiyor. onuncu on birinci roundda bile yani Canelo Alvarez'in neler yapabileceğinin farkında olması gerekiyor. Çünkü karşısında on iki round boyunca full konsantre, full dikkatli bir boksör olacak. Refleksleri güçlü bir boksör. Vazgeçmeyen bir boksör olacak. Billy Joe Saunders'ın son gong sesine kadar kesinlikle disiplini elden bırakmayıp ona göre mücadele etmesi gerekiyor. Bu maçta da özellikle de Canelo Alvarez gibi dünya yıldızı, büyük bir yıldız karşısına çıkıyorsa, bu maçta bu maçı almak istiyorsa bariz bir üstünlük sağlaması gerekiyor. Eğer bariz bir üstünlük sağlamaz, e, puanlar çok hafif, e, arada fazla bir fark olmazsa bu maç e, Canelo Alvarez'e gidecektir. Çünkü hakemler hakemlerin gördüğü boksör Canelo Alvarez olacaktır. Bu da bir gerçektir. Tabi Billy Joe Saunders da e, güçlü, yetenekli ve e, zeki bir boksör, e, çılgın bir boksör. Ringde de kendini gösterecektir. E, boks hayranlarına e, onun boksunun ne kadar güzel olduğunu bir kez daha ringde gösterecektir. Bu maç e, gerçekten boks adına çok güzel bir maç olacak. Bu maçta örnek vereyim, E, iki boksörden de boks adına her şeyi göreceğiz. Billy Joe e, Saunders Canelo Alvarez'i e, en çok dediğim gibi zorlayacağı hedef olmaması, yani bellerinin, refleksinin iyi olması. Canelo Alvarez Billy Joe Saunders karşısına ringe nasıl gelecek, nasıl bir e, teknik uygulayacak veya taktik uygulayacak, bu merak konusu. Ama şunu söyleyebilirim. Canelo Alvarez ring içerisinde rakiplerine e, kendini e, uyduran ve rakiplerini istediği boksu yaptırabilen bir boksör. E, bu yüzden Billy Joe Saunders da Canelo Alvarez'in bu oyununa gelirse, e, Canelo Alvarez'in istediği gibi dövüşürse bu maçı kaybeder. Bu yüzden Billy Joe Saunders özellikle de ringde kendi boksunu yapması gerekiyor. Canelo Alvarez'in istediği boksu değil. Aynı e, nasıl örnek vereyim, Erislandy Lara veya Floyd Mayweather gibi, Gennady Golovkin gibi kendi boksunu yapacak. E, e, Canelo Alvarez'i bırakacak. Eğer kendi boksunu yapmaz, e, e, Canelo Alvarez'in istediği boksu yaparsa e, Canelo Alvarez her zamanki gibi amacına ulaşmış olur. Her zamanki gibi yine zaferle ringden e, ayrılır. Canelo Alvarez'e e, bu maç hangi maçları hatırlatacak? Canelo Alvarez'e bu maç Erislandy Lara maçını hatırlatacak. Özellikle de Erislandy Lara Floyd Mayweather maçını hatırlatacak. Bir diğer maçsa Gennady Golovkin maçını, Sergey Kovalev de olabilir. Ama e, özellikle de Billy Joe Saunders Sergey Kovalev maçından e, ders alması gerekiyor. Çünkü onuncu roundda çok hafif bir dikkatini kaybetmesi Sergey Kovalev'in ona çok pahalıya mal oldu ve knockout oldu. Oysa maç ortada bir maçtı. Sergey Kovalev çok iyi maçta çıkarıyordu. Canelo Alvarez'e karşı çok fazla yumruk yemiyordu. Yumruklardan iyi kaçıyordu ama en ufak dikkatsizliği e, Sergey Kovalev'in e, knockout olmasına neden oldu. Bu yüzden Billy Joe Saunders dediğim gibi bu maçta full konsantre, full dikkatli olması gerekiyor. Çünkü karşısındaki boksör ona çok iyi kitlenecek, onu dövüşmeye zorlayacak veya örnek vereyim ona çok pres yapacak. Bu şu an belli değil. Zaten bu maçta e, sözleşmede tek maç olması, rövanşın olmaması bu maçın e, bir nevi önemli bir maç olduğunu gösteriyor. Ama burada da şu var, e, Canelo Alvarez prese dayalı boks yaparsa, e, örnek vereyim e, Billy Joe Saunders'a çok sağlam yumruklar vurursa, bu maçtan e, Billy Joe Saunders'ı geri düşürürse bu maçı rahat alacağını düşünüyorum. Ama Billy Joe Saunders'ı Erislandy Lara maçındaki gibi yakalayamazsa, e, Erislandy Lara gibi Billy Joe Saunders da Canelo Alvarez'e ring içerisinde saygı duymaz, onun istediği boksu yapmazsa bu maç çok rahat bir şekilde Billy Joe Saunders da alabilir. Çünkü Billy Joe Saunders'ın belleri çok iyi, esnek bir boksör, ayakları çok iyi, yakalanmayan bir boksör, kurnaz bir boksör. Bu yüzden Canelo Alvarez'in bu maçta işi zor ama şu da bir gerçek. Canelo Alvarez her maça aynı konsantre, aynı disiplin, aynı irade, aynı güçle çıkıyor. Bu maçta da Canelo Alvarez kesinlikle Billy Joe Saunders'tan çekineceğini zannetmiyorum. O her maça saygı duyduğu gibi bu maça da aynı e, disiplinle, aynı saygıyla çıkacak. Billy Joe Saunders'ı ringe her zamanki gibi karşısına çıkartılan bir rakibi gibi görecek ve ona göre maç yapacak. Ama tabii onun e, maçlarını izleyip, tekniğini izleyip, onu onu da çözüp ona göre de ringe bir strateji, bir taktikle gelecektir. E, tabii e, bunun ne olduğunu biz şu anda bilmiyoruz. Maçı izleyip göreceğiz. Bu maçtan e, her iki boksör de çok ders çıkartacak. Özellikle de gerçekten her iki boksörün de geçmişine baktığımızda Billy Joe Saunders'ın otuz maçın otuz maçını yenmesi, Canelo Alvarez'in elli sekiz maçın elli beşini kazanması, otuz yedisini nakavtla kazanması, iki beraberliği, bir yenilgisi olması gerçekten iki boksörün gra-, başarı grafiği de çok üst düzey. Bu maçta üst düzey bir maç olacak. Belki de e, yıllarca hafızalardan silinmeyecek bir maç olacak. Herkesin konuşacağı, yıllarca konuşacağı bir maç olacak. Umarız e, bu maçta her iki boksör de e, emeklerinin karşılığını alır. E, istediği hayale, hedefe ulaşır. Özellikle de Saunders beş yaşında boksa başladım. Ben bu maçta elimden gelen her şeyi yapacağım. Varımı yoğumu bu maça adayacağım dedi. Bu maçta kendimi göstereceğim. Bu maçı kazanıp Canelo Alvarez'in hayranlarını üzeceğim. Kusura bakmasınlar dedi. Canelo Alvarez de zaten ona saygı duyuyorum. İyi bir boksör. Şüphesiz ki kazanan ben olacağım dedi. Umarız e, Canelo Alvarez'in dediği olur veya Billy Joe Saunders'ın, her iki boksörün de hakkında hayırlısı neyse o olsun. Şimdilik bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki anlatımlarımı başarılı buluyorsanız, bilgime inanıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın veya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.